Figürcünün Seyir Defteri'nin yepyeni bölümünden hepinize merhabalar. Evet, Markaları Konuşuyoruz serimizin 5. videosu mu oldu? 5. videosunda sizlerle birlikteyiz. Bugün sizinle birlikte Sideshow Collectibles'ı konuşacağız. Yine kameranın arkasında Atahan ve yine 5. kere aynı soruları başka marka için soracak sanıyorum. Araya yeni bir şeyler var mı?
Aynen öyle.
Yok. Bir sıkıntı yok.
Yok, yeni hiçbir şey yok.
Tamam, her zaman yeniliğe kapalıyız <laughs> arkadaşlar. Sürpriz soru gelmesin.
Belki.
Hemen hızlıca başlayalım. Kimseyi bekletmeyelim.
Okay. Sideshow hakkında öncelikle bir bilgi alalım senden.
Tabii Sideshow 1994 diye hatırlıyorum. 1994 yılında kurulmuş Amerikalı bir hem üretici hem distribütör firma. Sideshow önceleri prototip yapıyordu. Mattel, işte yine unuttuğum için bakarak söyleyeceğim. Galoob ve White Planet, bunlar oyuncak firmaları. Bunlara prototipler üreten bir firmaydı ilk çıktıkları zamanlar. Yani prototipten kastım ne? Adamlar bir ürün çıkartacaklar. Öncelikle prototipini Sideshow'a ürettiriyorlar. Sideshow Toys'tu önceki adı. Daha sonra gel zaman git zaman bunlar işte bir şeylerde daha yetenekli hale gelmeye başladılar. Efendime söyleyeyim, bunlar bir tık daha böyle profesyonelleşmeye başladılar derken 1999 yılında dediler ki, daha doğrusu uyandılar ki ulan niye biz kendi topumuza girmiyoruz, kendi işlerimizi yapmıyoruz diyerek bugünkü Sideshow Collectibles'ın Toys'u atarak temellerini oluşturdular ve birçok farklı yine franchise'ın lisansını alarak hem figür kategorisinde hem de heykel kategorisinde ve diğer collectibles ürünler kategorisinde de işler yapmaya başladılar. Üstüne bir de distribütör oldular ki hemen hemen birçok markanın ürününü sideshow.com'dan satın almanız mümkün. Dünyanın en büyük firmalarından biri haline geldiler.
Sideshow'un artı ve eksi yönleri nelerdir? Bootleg'tir vesairedir.
Bana göre daha önce yaptıkları 1.6 figürlerin proporsiyonlarında, yani ebatlarında, işte terzicilik işçiliklerinde, buralara fotoğraflarını koyacağım beğenmediklerimin, sıkıntılar vardı. O konuda çok başarılı olduklarını düşünmüyorum. Head sculpt'larda da çok başarılı olduklarını düşünmüyorum. Hala her çıkar ürünlerine yükselmiyorum ki 1.6 çok daha nadir çıkartıyorlar. Tabii ki her firma gibi onlar da zaman içerisinde evriliyor. Benim gözüme batan ve yıllardır düşündüğüm en büyük bence eksilerinden bir tanesi bu firmanın. Onun dışında artı olarak yönlerini saymaya kalkarsak bir kere tabii bunlar distribütör olduğu için dünyanın her yerine ürün yolluyorlar. Ve sitelerindeki ürünlerin her birini her yerden satın alabiliyorsunuz. Uygulamalar ülkeleri bağlıyor. Yani bu ülkenin gümrük uygulamaları onlarla alakalı değil. Onlar DHL'le yolluyorlar ve buraya geliyor. Bir kere bu çeşitliliğe sahip oluyorsunuz. Artı bence çalıştıkları firma şu anda DHL galiba, UPS de olabilir. DHL ile ben alıyordum. Sipariş cuma günü verdim. Pazartesi günü sabah evimdeydi sipariş.
Ya ben İstanbul'dan 2 haftada kargo gelmediğini biliyorum ki birçoğunuz gümrükte zaten hani beklediğinizde o kargo Türkiye'ye girdikten sonra bir haftaya yatıyorsunuz üstüne gibi düşünün. Bu anlamda gerçekten çok etkililer ve ürün de verdikleri için distribütörleri de var Türkiye'de. Türkiye'de de ürünleri satılıyor. Tabii ki heykel kalitesi bir de. Bu anlamda bunu zaten en büyük artı olarak sona bıraktım. Yani bu adamların yaptığı bu premium formatlar ya da diğer line'lardaki heykel kaliteleri, işte modellemesi, konsept tasarımı, işte farklı malzemeleri kullanmaları. Mesela bakın bu bir deri benzeri malzeme. Burada kumaş var, burada poliston var, burada bir şey var, burada mıknatıslı bir alet var. Çok farklı materyali bir arada kullanıp müthiş heykeller üretiyorlar. Zaten ben de premium koleksiyonuma en çok ürün katmayı düşündüğüm markalardan birisi olarak her zaman Sideshow, oğlum niye söylemiyorum?
Sideshow.
Sideshow Collectibles'ı gösteriyorum arkadaşlar. Böyle sayabiliriz aslında. Sizin ama negatif ya da pozitif dediğiniz yönleriniz varsa yazın yorumlara.
Sideshow markası genel anlamda bu endüstriyi nasıl etkilemiştir?
Sideshow markası da tabii ki genel anlamda bu pazarı ve endüstriyi çok ciddi şekilde etkiledi. Bir kere distribütör olarak bu işin dağıtımının nasıl yapılması gerektiğini en iyi bilen firmalardan bir tanesi. Bir de tabii ki ürün kaliteleri. Yani figürler için aynı şeyi söyleyemem ama heykel işinde bu işi nasıl yapılabileceğini, heykel sanatçıların bu işe nasıl dahil edilebileceğini, bu işin nasıl kast edilebileceği, işte modellemesinin teknolojik anlamda nasıl birleşebileceği, heykelin onu yaptıktan sonra kast edilip şeyinin alınmasının, işte atıyorum ne denir ona, kalıplarının alınıp sonra baskıya gitmesinden bilgisayarların işe devre olması falan gibi süreçlerde gerçekten Sideshow'un çok büyük rolü var. O yüzden bu alanda çok büyük markalardan birisi. Etkisi de bir hayli fazla bence.
Sideshow fiyat politikası hakkında ne düşünüyorsun? Fiyat performans ürünü müdür?
Fiyat performans ürünü bazı ürünlerinde öyle, bazı ürünlerinde değil. Yani bu tekrar söylememe gerek var mı? Biz bunu Türkiye için konuşmuyoruz yani.
Evet, artık bu soru çıkabilir.
Türkiye'de aynen abi. Bu Türkiye için hiçbir şey fiyat performans ürünü değil yani. Yani McFarlane'ler falan hariç. Dünya çapında baktığında da fiyat performans ürünü. Yani bu tarz bir heykeli mesela 250 ile 200 ile 300 dolar arasında satın alabiliyorsun. 300 birime. Yani bence yani normal bir vatandaş olsam, dünya vatandaşı, bence uygun fiyata ürün. Yani şu heykeli Türkiye'de de aslında bakarsan Jetbank'te şu anda şu heykel 20 bin lira. Günümüz şartlarında okey abi. Günümüz şartlarında bakın hani 20 bin lira çok büyük bir para. Bunun farkındayım. Ama günümüz şartlarında 20 bin lira bu güzellik için bence okey bir rakam.
Çünkü açlık sınırı ne kadar hocam?
Abi açlık sınırını 55K'yı geçti mi? O civarlarda seyrediyor. Hepimiz açız zaten. Fakiriz. Bunu tartışacak bir durumumuz yok. Bunu ben aldığımda tabii çok ucuzdu. Yani bir de işin o yanı var. Ben aldığımda çok ucuzdu. Neyse konu dağılmasın. Fiyat performans ürünleri çok yüksek, ürünleri de fazla. Ama kendi ürünleri için söylüyorum. Bakın bunu karıştırmayın. Yani siteye girip de 1100, 2000, 2000, 3000 dolarlık ürünleri görüp söylemeyin. Sideshow'un kendi ürettikleri.
En son aldığın Sideshow figür.
Boba Fett Mythos. Bu Mythos serisi gerçekten Sideshow'un en sevdiğim serisi abi, açık ara. Hem heykeli var hem figürü var. İkisi de var. Bu da Boba Fett'in böyle çok güzel bir figürü. Bunu çok uzun zamandır istiyordum. En son aldığım dediğim de bunun üstünden 2-3 sene geçti bu arada, haberin <laughs> olsun yani.
Bayağı bir fark var.
Evet. Yani sanıyorum bu. En son aldığım ürün bu.
Almak istediğin Sideshow figür var mı?
Çok var. Çok var. Yani gerçekten bu. Mesela en aklımda şu an quick düşünüp şey var. Dark Knight Returns'un Batman'i var böyle yıldırım, şuraya koyalım fotoğrafı. Böyle yıldırımlardan Türkiye'de de Jetbank'te satıldı bir ara çok hızlı bir şekilde. O mesela çok uzun zamandır istediğim heykellerden bir tanesi ve planlarımda o var. Figür olarak da aslına bakarsanız Boba Fett'in line'ını tamamlamak istiyorum Sideshow'dan. Ben seviyorum. Bu arada Sideshow'un Star Wars line'ı gerçekten güzel, onu söyleyeyim. Boba Fett'in serisini söyleyebiliriz. Ek olarak bir de benim daha önce sahibi olduğum ve bir şekilde ikna edilerek sattığım 1989 Michael Keaton Sideshow Premium Format heykeli bir gün tekrar koleksiyonuma katmak için sabırsızlanıyorum.
İlk aldığın Sideshow figürü o muydu?
Oydu, evet. İlk aldığım Sideshow heykeli, daha doğrusu figür değil de heykeli oydu.
Heykeli.
Onu ikinci el almıştım. Çok uygun fiyata almıştım. Hatta arabayla gidip almıştım yani İstanbul'dan. Güvenememiştim onca sene önce yani. İstanbul'dan gidip almıştım. Çok da üzülmüştüm. İlk aldığım oydu.
Nerelerden temin edebiliriz?
Öncelikle sideshow.com'dan tabii ki. Sonuç itibariyle kendi ürünleri. Daha sonrasında Jetbank'te, POW'da, Dreamers'ta Sideshow'un kendi ürünleri vardır muhakkak diye düşünüyorum. Oralara bakabilirsiniz. Yine ikinci elde sahibinden.com, dolap, gardırop, işte aklınıza gelebilecek her mecrada Sideshow'un kendi ürünlerini bulabilirsiniz.
En sevdiğin Sideshow heykeli figürü.
Yani fazla var ama yine 89 Michael Keaton'ı söyleyebilirim. Ya bu heykeli tabii başka insanlar için belki çok güzel gözüken bir heykel olmayabilir. Ama benim için hani karakterle, oyuncuyla alakalı bağımdan dolayı en sevdiğim heykellerden bir tanesi. En başta onu söyleyebilirim. Ya çok böyle çeşitlilik yaratamadığımın farkındayım. Hep Batman çevresinde dönüyor olaylar ama Mythos serisinde ek olarak koyabilirim. Star Wars'un Mythos serisi. Tüm ürünleriyle.
Peki bu Beter Böceğe baktım şimdi. Sideshow'da varmış galiba. Bu arada
O da mesela bak onu da hani almak istediklerime ekleyebilirim. Çünkü ilk versiyonu da fena değildi ama bu üstüne bayağı koymuşlar. Tabii karakter de değişti.
şu an pre-order'da Türk lirasıyla 9500'e geliyor.
Ama işte zaten ülkeye sokamıyorsun bir kere öncelikle 150 Euro'dan fazla olduğu için.
Vergilerle gümrükte tanıdık olması lazım.
Ya bilmiyorum, gümrükte tanıdık işe yarıyor mu, o tarz şeylerle ilgili hiçbir şey söyleyemem. Bu anlatıyor bunları sevgili devletçim, benlik değil. Lütfen bu dediğim yerleri lütfen dediğim için Rengi biple, tamam mı?
Kaç tane oldu?
Yani o kadar rengi biple işte.
Ama hala
Ama işte sen hatırlattığın için ben diyorum. Ya o da eklenebilir. Yani Beetlejuice severiz. Senin de dövmen var zaten. Sen de çok seversin. Ki senin cosplay yapmışlığın da var galiba, hatırladım.
güzel olur.
Şuraya bir yere koysana fotoğrafını.
Bir tık koyabiliriz belki.
Evet, tamam. Evet, son soruyu da bu şekilde eklemelerle güncellemiş olalım. Geldik bu videonun da sonuna arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, zili açmayı ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Sosyal mecralarda bizi takip etmeyi de unutmayın. Bu da önemli. Ayrıyetten Level dergisinde 2 ayda bir bizi okuyabilirsiniz ve haftada 3 gün yaptığımız canlı yayınlarda bizimle birlikte vakit geçirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.